Şuradan.
Ne soğuktan gel gel. Hadi gel gel.
Kıymetli dostlar, bugün Mart'ın 11'i ve Mart yapacağını yaptı.
Tamam,
Adem Önay Bey ile beraberim şu anda. Evet Adem Bey, merhaba. Ne dersin bu ortama?
Ortam güzel bir ortam. Soğuk hava ne güzel.
Rahmet yağıyor.
Rahmet, bereket ayı.
Evet, bereket diyoruz. İnşallah tarımcı kardeşlerimizin fındıklarına inşallah bir şey olmaz.
İnşallah.
Burada bizden öneri beklerler mutlaka. Bu yıl anladığım kadarıyla soğuk bir iklim devam edecek ama bu soğuk ortamı mutlaka kazanca dönüştürmemiz lazım.
Bereketli yıl
Doğru mu da Adem Bey? Ne dersin, fikrin nedir burada şimdi? Bereketli olacak diyorsun. Evet Tombiş kardeşim, sen ne diyorsun?
Allah'a şükürler olsun. Koca karı hesabı dediler, şu bu dediler ama hepsi aynı şekilde Cenab-ı Hak nasip ediyor. Bizi aslımızdan çevirmeye çalışıyorlar devamlı. Aslımızdan çevirmeye çalışıyorlar. Ama anladık ki koca karı deyip eski yerlere attıklarının doğru olduğunu anladık.
Evet, ciddi bir şekilde koca karı soğukları yerini buldu arkadaşlar.
Evet. Evet. Evet.
Ama önümüzdeki Nisan ayı da böyle soğuk geçeceğini tahmin ediyorum. Mutlaka ve mutlaka çiftçi arkadaşlar önlemini baştan almalarını tavsiye ediyorum. Sayılı günlere önem versinler. Benim diyeceğim bu kadar. Doğru mudur Adem Bey?
Doğru kardeşim.
Evet.
Kardeşim Allah razı olsun.
Bu Adem Bey'le de bugün güzel bir toplantılarda bulunduk. İnşallah daha daha da güzel olacak.
İnşallah, inşallah.
Evet, hepinize sevgi, sağlıcakla kalınız. Soğuk havalara dikkat edelim. Bitkimizi üşütmeyelim. Aysa Organiği de kullanmayı devam edelim.
Devam edelim. <laughs>
Hadi.